Bugün sizlerle birlikte hardcore oynayacağız. Lan benim karakterim bu değil. Tamam. Koldan görebiliyorum arkadaşlar. Ben yanlışa girdim. Ha, ben bu karakteri oynayacağım. Şimdi odun kırmakla bir başlayalım. Sonra taş alet elementler yapacağız. Sonra demire falan geçeceğiz. Aslında taştan sonra köy arayabilirim yani. Köyü bulduktan sonra köyü lootlarım belki. Yani o köyü lootlarsam ya da köyü bulursam işte güzel olur. Oo, güzel yoruk ha. Bakır eşyalar da yaparım. Belki yani. Bakır eşyalar da yapacağım. Bir kazma, bir kılıç yeter. Arkadaşlar bir tane de baltaya ihtiyacımız var. Ya da yok ya, elimi kırsam daha iyi. Arkadaşlar abim küfür ediyor da annem o yüzden doğru konuş diyor. Yoksa bir mevzu. Aa, 3 kalbim gitti. Şuraya atlasa. <laughs> Odun yemiyor muyum ya? Odun yesem. Odunla yiyemiyorum ki. Oğlum. Arkadaşlar yoksa annem abimi seviyor da yoksa abim küfür ettiği için annem küfürlerden hoşlanmaz. Tahtayla kazılıyor mu? Merak ettim. 2, 3, 4 yıldır falan oynuyorum. Bunu hiç denemedim yani. Hiç bakır kırmadım işimize yaramadığı için. Taş da kırılmıyordur bence. Evet, doğru söylüyormuş. Elimdeki son şeylerle 9 tane çubuk yaptım. Bir kazma yapsam yeter. Kazma yeter yani. Bakır kıracağım sadece. Bir dakika. Bakırdan fazla çıkıyor zaten. Ben bir bakır zırh olup gelsem mi acaba? Arkadaşlar video dışı maden yapayım mı ya biraz? Oha, 22 tane olmuş bile. Ama fırına. <laughs> Arkadaşlar ya. Dur ya, ben bir şey dönüştürüyorum. Arkadaşlar ben yeni dünya oluşturup geliyorum. Evet arkadaşlar. Video şu anda oluşuyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu an dünya yükleniyor. Canınızı sıkmayayım ben. Evet, yeni dünya oluştur. Girdiğim gibi yeni tarif açıldı arkadaşlar. Çok güzel, hiç ağaç yok. Çok fazla ağaç var ya etrafta. Etrafta çok fazla. Orada en yakın ağaç kaynağı orası. O alan bayağı bir ağaç var burada. Sakın böyle yapmayın ama istiyorsanız yapın. Bana sormak zorunda değilsiniz. O 6 odunumuz oldu. 7. Oyunun başlangıcında 8 odunu olan biri normal değil. Her zaman bir oyunun başlangıcı. Dur ya, ben bir balta yapayım. Altında vururuz. Şimdi arkadaşlar biraz yemek toplayalım. Biraz bir tane ev yapalım diyecektim de. Yemek de alalım çünkü hardcore'da açlık hızlı geliyor. Böyle iki tane pişmiş. Pişmemiş. İki tane etimiz hazır. Arkadaşlar şimdi bu ineği kesiyoruz. Merhabalar. Merhabalar. Ne yapıyorsun?
Ya yok sikeceğim amına koyayım ama şimdi var ya öyle bir söyleyeceğim ki sana öyle bir söyleyeceğim ki var ya sana bir söyle.
Lan lan üstüme işeme lan. Ulan üstüme niye işiyorsun?
Üstüme işte. Arkadaşlar buraya kadar izleyenlere şifre kodu inek olsun. İnek 123. İnek 2017 olsun. Buraya kadar izleyenler. Şifre bu. İnek 2000 ne olsun? 2017 olsun. İnek 2017 yazın. Şifre inek 2017, haberiniz olsun. Güzel bir ev başlangıcı için bence ideal bir ev yapacağız. Yani başlangıç için kafamız sığsın yeter yani. Ama 3 tane yüne ihtiyacımız var evimiz için. Çünkü bir tane yatak yapmamız lazım. Yün yoksa geçiremeyiz. Evimi bir yapmak istiyorum ben ilk önce. Envanter düzenine de ihtiyacımız var. Ve güzel, ideal bir yere yapmak istiyorum ben evimi kardeşim. Değil mi? Aslında hava yapsam güzel olur ama phantomlar da bırakmaz. Kedi evcilleştirirsem phantomlar peşimi bırakır. Mecbur. Allah beni, kuşlar beni de alın. Kurtar, kurtar kuşların amın. Arkadaşlar modern ev girişi. <laughs> Sizin modern anlayışınız yok evladım. Buradan yukarıya çıkacağız şimdi. Tövbe estağfurullah, ben bir şey dönüşür. İki tane blok. Are you okay bro? Ya hardcore'da yapamıyorum.
Oo, güzel bir başlangıç yaptım. Şu an benim için çok güzel bir başlangıç arkadaşlar burada. Ben normalde hep köy ararım. Yani ben Tarık gibi boş işler gibi birisiyim yani. Öyle birisiyim. Evet, şimdi benim buradan inerken dikkatli olmam lazım ama. Buradan inerken biraz dikkatli olacağım. Şimdi biraz taş falan kasarız. Yani odun falan alırım. Ya da direkt bugünü koyun keserim. Bugün tahtalarla devam ederiz arkadaşlar. Belki. Tamam ya, 5 tane yeter bize. 5 tane yeter de artar. Oo, 20 tane güzel. Hiç koyun falan yok mu ya burada? Dur dur. Koyun falan bulursak yatağımı kırmızı yapmak istiyorum. 1, 2, 3. Tamam. Koyun falan bulursam yünlerini alacağım. Bunu boya yapmam lazım ama. Bunu boya yaptıktan sonra çiçekleri de şey yaparız. Ve şimdi manzara okey, tamam, evim buralarda. Evimi kaybettim. Kimseler bize. Taktı bu şarkı da bana ya. Elim biçim okey. Elim biçim okey. Ay okey. Ay okey okey. Elim biçim okey. Elim biçim okey. Ben bir yemek yiyeyim. Tamam. Tamam. Oraya yaptım mı? Oraya yapmışım. Evet.
Oo, güzel bir başlangıç yaptım hardcore. Burada hayatımda ilk defa hardcore'da böyle bir evim oldu. Aslında evimi yani evimi... Oha lan! Boyanın altındaki tası nereden elde ettim ben? Tamam. Kırmızı yünümüz hazır. Yes! Diye bağırmam lazım. Lan ne ara çıktı? Oo, güneş nerede? Yakında gece olacak. Koş. Koş Mehmet koş. Dur dur. Önemli olarak benim koyun kesmem lazım. Koyun koyun koyun. Her şeyden önemli olan şey koyun. Koyun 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 koyun. Neredesin koyun? Koyun gel buraya. Acımasızca benim bu koyunları katledeceğim. Gel buraya. Hızlıca seni de katledeceğim. Katledeceğim biraz. Cani oldu. Koş! İskelet sesi geldi. Abi koş. Abi. Abi geldiler abi. Bir komutlarla da gündüz yapamam. Tamamdır. Sakin ol baba. Allah belanı versin seni. Odunum kalmamış. Çok güzel abi. Hemen şuradan alacağım. Yarın kasarım. Kırmızı yatağımızı yaptık. Kırmızı yatağımızı yaptık. Yeter benim için. Oh, ilk gecemizi atlattık. Tek yapmamız gereken güvenli evimizde beklemek sadece. Şu iskelet bizi görmezse çok güzel olacak her şey. Her şey çok güzel olacak ya iskelet bizi görmezse. Oyunun şarkısı bile beni geriyor şu anda. Çok gerginim. Ay. Arkadaşlar aşağıya inersem iskeletler. Abi geldiler abi. Merhaba.
Ben buraları böyle yapmak istiyorum ya. Böyle daha güzel. İçime hava giriyor. Başka yok zaten. Ben çatıyı yapmak istiyorum. Çatıyı tamamlamak istiyorum. Oğlum ya çok korkak davranıyorum şu anda. Dur lan. Örümcekler sabah hasar vermiyor ki. Sabah bir şey yapmıyor örümcekler vurmadıkça. Ya arkadaşlar ya ben hiç inmek istemiyorum ya. Tamam. Alfa olacağım ve oyundan çıkacağım. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi bunun ismini bir belirleyelim biz. Evet arkadaşlar. Bir sonraki bölümün gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın abone olun. O koyunun yünlerini aldığım gibi sizin de kıçınızdan yün al. Tövbe estağfurullah, bu biraz acımasız oldu. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bye bye.